Arkadaşlar Kiev ve Harkov'a, Lviv'e göre burası daha ucuz. Sumy'deki gece kulüpleri Kiev'deki Kiev tarzına göre daha ucuz. Yani cebinizde ne kadar para olursa burada tatil yapabilirsiniz bir hafta. Arkadaşlar harcayacağınız para 400 doları geçmez. Yaşınızı bilemem, nasıl para harcadığınızı bilebilirsiniz. Ben sizin için evinizi ayarlarım. Geldiniz Booking'den 9 günlük bir ev ayarladınız diyelim. Aşağı yukarı öyle, hem de merkeze, şehire uzak değil. Grivna aşağı yukarı öyle bir paraya. Öyle çok fazla abartılı yok işte geldim efendim. Ya bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Gelirsin sorarsın. İstiyorum, zıplamak istiyorum, hoplamak istiyorum.
Ondan sonra
Astaria kulübe gitmenizi tavsiye etmiyorum. Bowling salonu kulüp geceleri yabancıları içeri alın. Güzel bir gece kulübü daha var. Paantina, eski adı Salvador arkadaşlar. Yabancılar alıyor, girişi 50 grivna. Buraları biraz böyle şey yerler arkadaşlar. Bir eğlencenin olduğu yer arkadaşlar. 5 katlı kocaman gece kulübü ya. Çok insanın olduğu günler diğerdir. Bir tek pazartesi günleri sakin geçer burada. Yani kapanmaz da. Gündüzleri hepsi restoranttır. Geceleri çoğunlukla da 4 grivna. En uygun onlar. Ama onlar 15-20 dakikada bir çalışıyor. Aşağı yukarı %15'i de yabancı. Gelmesini istiyorsanız abone olun. Arkadaşlar herkese merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Şimdi merak edenler var tabi Sumy'yi. Tabi Sumy'yi anlattın şimdi abi. Veya kardeşim anlattın da. Bu Sumy'ye geldik. Ne gibi eğlenebiliriz, nerede kalabiliriz, ne içebiliriz, ne yiyebiliriz diyorsunuz hepiniz. Tabi mantıken. Tabi size bunlardan bahsedeceğim bugün. Valla Kiev Borispol'a indiniz. Diyelim ki bindiniz otobüse, 3,5 saat seyahat ettiniz. Sumy'ye geldiniz. Nerede kalacaksınız? Nerede kalacaksınız? Arkadaşlar Kiev ve Harkov'a, Lviv'e göre burası daha ucuz. Bir haftalık rezidansta aşağı yukarı <clears throat> 150-100 dolar civarı bir para harcarsınız. Fazla da gitmez ev için. Yiyecek diyeyim. Yiyecek de fazla gitmez. Şöyle diyeyim, bir çorba 20 gram. Yani bahsetmek gerekirse <clears throat> Sumy ucuz bir şehir. Size şöyle göstereyim. Burası da en işlek caddesi. Şöyle. Böyle. Güzelce göstereyim şöyle. Dediğim gibi geldiniz, evi tuttunuz.
Yerleştiniz. Eğlenmek istiyorsunuz. Arkadaşlar Sumy'de tam tamına 12 tane gece kulübü var. Bunlardan en ünlüsü Diyalog. Tam 5 katlı bir merkez. En üst katı 5. katı VIP. 5 tane masası var. Bu 5 tane masada sadece hani isteyen istediği her şeyi yapabiliyor bölüm bölüm. Ben gittim mi? Gitmedim. Yani gidesim yok açıkçası. Biraz pahalı bir yer. Ayrıyetten Luna var. Mojna var. Yani böyle güzel mekanlar var. 12 tane gece kulübü var. Tabi bu 12'nin dışında daha da var tabi. Gelmenizi tavsiye ederim. Şöyle göstereyim biraz daha. Burası da Sumy'nin en büyük kilisesi. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Şimdi diyeceksiniz, abi tamam da biz geldik, güzel. Herhangi bir sorun yaşar mıyız? Dil problemi mi? Yaşamazsınız kardeşim. Burada çoğu insanlar İngilizce biliyor. Zaten 3000 tane aşağı yukarı öğrenci var burada. İngilizce biliyor buranın halkı. Diğer şehirler gibi değil yani. Sumy'de neredeyse İngilizce bilmeyen yok gibi bir şey yani açıkçası. İngilizce bilmeyen yok gibi. Ayrıyetten McDonald's var. Ondan sonra LCY'nin mağazası açıldı arkadaşlar. LCY'nin mağazası var. 3 tane büyük Optimum tarzı büyük alışveriş merkezi var. Bunların en popülerisi Manufaktura, nehrin kenarında. Çok güzel bir alışveriş merkezi. Benim sıklıkla gittiğim yerde orası zaten. Ha, şu an kapalı ayrı konu. Şöyle biraz etrafı gezdireyim hem de konuşayım.
Спрятать ото всех мою печаль и в грустной тишине ночного неба снова захочу.
Dediğim gibi o Mojo gece kulübü de bu sokakta. Şöyle. Hemen şurada sol tarafta. Saat 8'de açılır. Sabaha kadar açık arkadaşlar. Saat 5'e kadar açıktır.
Luna gece kulübüne gitmenizi tercih etmem. Biraz abidik gubidik yer. Paranızı, pulunuzu, her şeyinizi alırlar elinizden. O yüzden tercihim değildir. İşlerinde en iyisi tabii ki dediğim gibi diyalog ama biraz pahalı. Diğerleri biraz daha ucuz. Sumy'deki gece kulüpleri Kiev'deki Kiev tarzına göre daha ucuz. Yani pahalı değil. Alexandra gece kulübü var. Orası da güzeldir. Gitmenizi tavsiye ederim. Şöyle güneş arkamıza aldık. Biraz sola kayalım. Dediğim gibi bir haftalık tatile geldiniz arkadaşlar. Cebinizde ne kadar para olursa burada tatil yapabilirsiniz bir hafta. Ben size söyleyeyim. Bir hafta paşalar gibi yersiniz, içersiniz, eğlenirsiniz, istediğiniz her şeyi yaparsınız. Arkadaşlar harcayacağınız para 400 doları geçmez. Açık ve net söylüyorum ya. Burada hayat ucuz arkadaşlar. Tabi sizin eğlence anlayışınızı bilemem, nasıl para harcadığınızı bilemem de. Yani harcayacağınız para aşağı yukarı o kadar. Dediğim gibi. Yani 400 doları cebinize koydunuz. Burası aşağı yukarı Kiev Borispol'dan 231 kilometre. Otobüse vereceğiniz para 300 grivna. Bunu geçen sene 200 grivnaydı. Bu sene 300 grivna. Geldiniz. Booking'den veya Airbnb'den yerinizi ayırdınız. Ya da farklı sitelerde tercih edebilirsiniz. Veya bana yazabilirsiniz. Ben sizin için evinizi ayarlarım arkadaşlar. Herhangi bir bedel de istemiyorum. Yardımcı olabilirim elimden geldiği kadar. <clears throat> Geldiniz Booking'den 9 günlük bir ev ayarladınız diyelim. 2200-2300 grivne bir para verirsiniz. Düşün yani 100 dolar bile etmiyor açıkçası. Şu an 100 dolar burada 2800 grivne yapıyor. 100 dolar bile etmiyor yani 9 günlük. Ve bu otelde değil yani rezidans, bildiğiniz çok güzel bir ev. Yani aşağı yukarı öyle, hem de merkeze, şehire uzak değil. Merkeze yakın, alışveriş merkezlerine yakın. <clears throat> Sonracıma böyle güzel bir restoranta gittiniz. Minimum harcayabileceğiniz para 150-200 grivne aşağı yukarı öyle bir para yani. Güzel bir şey yediniz, çorba içtiniz. Yanında ne bileyim pizza yediniz, kola içtiniz. Yani o kadar bir para harcarsınız. Burası ucuz arkadaşlar. Da pahalı yerleri de var.
Zengin yerleri de var, pahalı yerleri de var. Sizin dediğim gibi yaşam standartlarınız nasıl bilemem. Ama gelecek arkadaşlar öyle çok fazla abartılı yok işte geldim efendim 1000 dolarmış, 1500 dolarmış, hiç gerek yok arkadaş. Hiç gerek yok. Gel 350-400 dolarını koy cebine. Tatil yap. Eşini al, arkadaşını al, ne bileyim kendin gel kardeşim. Ya bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Gelirsin sorarsın. Tabi bazı şeyleri de aşırıya kaçmayacaksın. Gel her şeyi yerine göre davranacaksın. İnsanlara yaklaşım şeklin çok önemli. İnsanlara yaklaşmasını bileceksin. Yani geleceksin, tatilini yapacaksın. Yani bu böyle yani arkadaşlar, bahsetmek istediğim. Yani gidersin, yaparsın. Bilemem. Benim söylediğim gibi yani gelirsin, evini tutarsın. Herhangi bir her gün de gece mekanına gidecek halin yok. Her gün ben her gün eğlenmek istiyorum, zıplamak istiyorum, hoplamak istiyorum diyorsan gidersin, ne olur bu 350 dolar 600 dolara çıkar. Tabii gideceğim mekanda iyi seçmelisin. Dediğim gibi Diyalog, Luna, Mozza, ondan sonra Asteria. Asteria kulübe gitmenizi tavsiye etmiyorum. Yabancıları almıyorlar arkadaşlar. Asteria kulüp yabancıları almıyor. Ondan sonra Bimbo var. Burası gündüzleri bowling salonu, geceleri night kulüp. Şehire 50 kilometre uzaklıkta, anca arabayla gidebilirsiniz. Buraya da gitmenizi tavsiye etmiyorum. Burası da yabancılar almıyor. Yanınızda anca bir yabancı insan olması lazım. Anca öyle bir girebiliyorsunuz. Yoksa tek ben gireyim, giremiyorsunuz arkadaşlar. Buradaki çoğu kulüp yabancıları içeri almıyor. Yanında yabancı, hani buranın halkından birisi varsa anca öyle girebiliyorsunuz. Yoksa içeri sizi almıyor. Ondan sonracıma buranın güzel bir gece kulübü daha var. Paantina. Eski adı Salvador arkadaşlar. Burası da çok güzel bir mekan. Buranın pazar yerinin yanında böyle çok güzel bir mekan. Buraya da gitmenizi tavsiye ederim. Modern Night Kulüp var. Burası da normalde burası yabancılar alıyor. Girişi 50 grivne bir para. Tek gidecekseniz 50 grivne para ödüyorsunuz. Bu yere girebiliyorsunuz arkadaşlar. Kristal Night Kulüp var. Buraları biraz böyle şey yerler arkadaşlar. Ne bileyim yani insan düşürmek için yerler. Bu Kristal'dır, Mantı'dır, Alexandria'dır. Böyle kulüpler. Ama size tavsiyem gidebileceğiniz yerleri size söylüyorum.
Dediğim gibi Diyalog'a gidebilirsiniz. Mojna'ya gidebilirsiniz. Salvador'a gidebilirsiniz. Astaria'ya da gidebilirsiniz ama yanınızda yabancı bir insan varsa, dediğim gibi diğerlerine gitmenize gerek yoksa, ha, ben deliler gibi eğlencenin olduğu yer istiyorum diyorsanız tabii ki Diyalog. Arkadaşlar 5 katlı kocaman gece kulübü ya. Yani dediğim gibi, ha burada bir arada pazartesi günleri gece kulüpleri çalışmıyor. Tabii şu an hiçbiri çalışmıyor. Burada karantina daha kalkmadı. İnşallah kalkınca hepsi açılacak. Pazartesi günleri kimse olmaz gece kulüplerinde. Diğer günler çok işlek olur. Hani çok insanın olduğu günler diğerdir. Bir tek pazartesi günleri sakin geçer burada. Diğer günler normal akışında eğlenceli, eğlenirsiniz. Hiç kapanmaz da. Gündüzleri hepsi restoranttır. Geceleri çoğunlukla saat 8'den sonra gece kulübüne dönüşür. Gelirsiniz, eğlenirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Ulaşımda da sıkıntı yok. Burada taksiye bindiniz. Vereceğiniz nereye, şehir içinde nereye giderseniz gidin. Vereceğiniz para 55 grivna, 50 grivna arkadaşlar takside. Otobüslerde 7 grivna para. Burada şey var. Bizim bu belediyelerin otobüsleri gibi elektrikli otobüsler var. Onlar da 4 grivna. En uygun onlar. Ama onlar 15-20 dakikada bir çalışıyor. İşte hangisini kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Dediğim gibi. Yani burada zorluk çekmezsiniz. Zaten sokakta gezin. İnsanların %70'i genç insan. Aşağı yukarı %15'i de yabancı. Niye? İki tane kocaman üniversite var arkadaşlar. İki tane üniversitenin olduğu yerde İngilizce insanların bilmemesi imkansız. Çünkü burası geçimini, yani bu yer geçimini öğrencilerden kazanıyor. Öğrenciden kazandığı mekanların çoğu İngilizce biliyor. Yani herhangi bir zorluk çekmezsiniz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü konuşmam eğlence yerleri hakkındaydı. Eğer kafanıza takılan, abi ben burayı anlamadım, kardeşim ben burayı anlamadım, bize yardımcı olabilir misiniz? Özelden bana mesaj atabilirsiniz. Sıkıntı yok her zaman. Videolarımın devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beni beğenmeyi unutmayın. Saygılarımla iyi günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.